Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde yine birbirinden farklı ve oldukça güzel olan etkinliklerle karşınızdayız. Peki arkadaşlar, bu etkinliklerimiz ne diye merak ediyorsanız eğer, biliyorsunuz arkadaşlar O B'li bir güncellemesiyle beraber yeni bir Evo kıyafet gelecek ve bunun geleceği etkinliği sizlere göstereceğim. Onun haricinde ise yine efsane derece olan ve oldukça da hoşuma giden bir yeni giriş animasyonumuz geliyor. Bunun da etkinliğini bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim. Ve son olaraktan da arkadaşlar kış etkinliğiyle beraber, yani on birinci ayda gelecek olan kış diğer etkinliğiyle beraber gelecek olan tüm ödülleri ücretli ve ücretsiz şeklinde hepsini sizlere gösteriyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi etkinliklere geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Evet, şimdi kış diyarından başlayacak olursak eğer arkadaşlar, ilk olarak bu tarz bir kıyafetimiz gelecek ki yüksek ihtimalle bu kıyafetin biz oyunculara ücretsiz verileceğini düşünüyorum ki umarım ücretsiz verilir. Aynı şekilde bir adet üstümüz bir de maskesi şeklinde bu tarz bir kıyafet olarak gelecek. Zaten arkadaşlar bu on birinci ayda gelecek olan kış diyarı etkinliğinde birçok ödülümüz olacak ve bunların da birçoğu da tabii ki ücretsiz olacak. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise yine bu tarz bir kıyafetimiz daha geliyor. Zaten bildiğiniz üzere bu gelecek olan Evo kıyafetimiz ki bence gayet de güzel bir kıyafet olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise ücretsiz gelecek olan avatar ve sancaklarımız olacak. Tabii kesinlikle bunlar ücretli gelecektir ama yine içerisinde ücretsiz de birkaç parça eşya olacağını düşünüyorum. Onun haricinde ise arkadaşlar yine içerisinde bu şekilde bir loot sandığımız var. Loot sandığı olaraktan da bence hiç de fena olmamış. Yine bu tarz bir loot sandığı daha gelecek. Ve arkadaşlar yine bunların haricinde bu tarz bir sırt çantamız ve yine bir adet daha sırt çantamız da geliyor arkadaşlar. Tabi bunlar direkt üçüncü seviye görünüm halinde gelecek. Yani bu sırt çantası da aslında fena değil. Evet, her neyse. Evet arkadaşlar, şöyle aşağı doğru kaydığımız takdirde ise yine birbirinden farklı ödüllerimiz var. İlk olarak bu tarz bir sörf tahtası bizleri karşılıyor. Yine sörf tahtası olaraktan da fena değil. Yine içerisinde bu tarz animasyonlu bir gardiyanımız da olacak. Ve arkadaşlar bunların haricinde yine bir adet tırfanımız var ki fena durmuyor. Onun haricinde ise yine bu tarz bir gardiyanımız ve bu gardiyan da biz oyunculara ücretsiz verecek ve ücretsiz verilen bir gardiyan için hiç fena değil. Onun haricinde yine içerisinde bu tarz bir tavamız olacak. Ve yine bir adet X M sekiz isabet iki doldurma hızını bir arttırıyor. Yakın mesafe olarak arkadaşlar bir adet katanamız daha içerisinde olacak. Ve oyun içerisine şimdiye kadar gelmiş en garip, yani en tuhaf tuk tuk araç deseni de bu şekilde olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz bu üç üç kişi binebildiği üç tekerlekli olan araç.
Evet, onun haricinde ise yine içerisinde bu tarzda ücretsiz gelecek olan bir ifademiz var. Bu da bence hiç fena değil. Ve yine takım halinde yapabileceğimiz bu tarz bir ifade var. Ve arkadaşlar yapan oyuncunun ise, yani bu ifadeyi gerçekleştiren kişinin başında ise küçük bir taç işareti olacak. Yine arkadaşlar biliyorsunuz Evo M altmışımız var. Bu da zaten kış değerle beraber gelecek olan bir silah. Yani Evo M altmış'ta arkadaşlar ayın on birinde, yani on birinci ayda gelecek olan etkinliğimiz. Onun haricinde ise Evo M altmışın kendisi mevcut. Bu da gerçekten oldukça güzel özelliklere sahip. Ki benim gayet hoşuma gitti. Geldiği gibi sizlerle beraber fulleriz. Onun haricinde diğer özelliklerimize bakacak olursak eğer arkadaşlar, yine içerisinde bu şekilde bir takım avatarımız var. Yine hemen yan tarafa geldiğimizde tabii ki uçan motor giriş animasyonuyla beraber gelecek. Tam o geleceği etkinliğinde videonun ilerleyen kısımlarında sizlere göstereceğim. Ki bence hiç de fena olmayan bir uçan motor olmuş arkadaşlar. Evet, onun haricinde ise yine içerisinde arkadaşlar birbirinden farklı eşyalarımız daha geliyor. Yine bu tarz bir giriş animasyonumuz geliyor. Yine hiç de fena olmayan bir giriş animasyonu olduğunu söyleyebilirim. Tabii sizler de bu giriş animasyonu hakkında olan düşüncelerinizi de tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, onun haricinde ise arkadaşlar bir adet yoldaşımız var. Yine şöyle indirdiğimizde Yeti için kış diyarına özel bu tarz bir kostümümüz geliyor. Yine arkadaşlar Evo kıyafetimiz için biliyorsunuz renk değiştirme özelliği var. Yani oyun içerisinde kıyafet değiştirme özelliği olduğu için yine bu tarzda bir özelleştirilmiş kıyafet geçişimiz var. Bunun haricinde ise arkadaşlar bu kıyafetimizle beraber camdan atlama, kit basma veya trambolinden zıplama gibi birbirinden farklı efektlerimiz geliyor. Ve yine şöyle bakacak olursak eğer arkadaşlar içerisinde yine birbirinden farklı ve oldukça güzel eşyalarımız var. Bunun gerisini göstermiyorum çünkü arkadaşlar laboratuvar kısmındaki efsanevi kıyafetlerden geri kalanlarına göz atabilirsiniz. Ve şimdi gelelim Evo kıyafetimizin geleceği etkinliğe ki emin birçok arkadaşımız da bu tarz bir etkinliğe geleceğini düşünüyordur. Çünkü arkadaşlar jeton kulesi olarak geliyor. beş kademeli jeton kulesi olacak ve her kademesinde birbirinden farklı ödüller olacak ki en çok korktuğum etkinliklerden bir tanesi. Neyse arkadaşlar bu etkinliğimiz ise on birinci ayın on beşinde gelecek olan bir etkinliğimiz. Yine içerisinde Evo kıyafetimiz, katana, avatar, sancak, sırt çantası gibi birbirinden farklı kademe ödülleri var. Ve yine içerisinde bir adet de gardiyan desenimiz de olacak. Hani ne kadara çıkar tahminimi söyleyecek olursam eğer arkadaşlar ortalama sekiz ila on beş bin elmasa çıkar diye düşünüyorum. Ki zaten geldiği zaman da alacağız mecburen. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz bu kıyafetin iki bin yirmi üçte gelen ilk kış diyarı kıyafeti vardı. Şöyle camdan atlama falan özelliği olan. Onun hesabımızı almıştık. Ortalama on bir bin elmasa falan çıkmıştı. Bu umarım ondan daha uygun bir fiyata çıkar diyelim.
Evet arkadaşlar, gece yarısı kıyafetimizin geleceği etkinlik, daha doğrusu gece yarısı rüyasının geleceği etkinlik de bu şekildeydi. Aynı şekilde ise arkadaşlar giriş animasyonumuzun da geliş tarihiyle beraber nasıl bir etkinliğe geleceği belli oldu. Emin olun ki bu etkinlik birçok arkadaşımızı daha fazla sevindirecek. Çünkü arkadaşlar bu tarzda bir solmuş şark içerisinde gelecek. Yine ise arkadaşlar bunun geliş tarihi ise on sekiz Aralık olacak. on sekiz Aralık tarihinde ise yeni gelecek olan kıyafetimiz ve uçan motorumuzla beraber gelecek. Onun haricinde ise iki tane daha büyük ödülümüz var ama şu an için bu büyük ödülleri göremiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar etkinliğimiz on sekiz Aralık etkinliği olarak gelecek ve içerisinde yeni uçan motorumuz olacak. Bunun haricinde ise sörf tahtası, silah kutusu, sihirli küp parçası gibi birbirinden farklı eşyalarımız da yine etkinlik içerisinde gelecek. Ve arkadaşlar geldiği gibi gerçekten bu uçan motoru da kendi hesabıma almak isterim açıkçası. Evet arkadaşlar, biliyorum oldukça kısa bir video oldu ama dediğim gibi bu kış diyarıyla beraber gelecek olan etkinlikler ve etkinliklerine geliş tarihleri şu an için bu şekilde. Hani bu video içerisinde bunları paylaşmam ama ilerleyen videolarımızda ise arkadaşlar yine yakın tarih içerisinde gelecek olan birçok etkinliği sizlere gösteriyor olacağım. Evet arkadaşlar, kış diyarıyla beraber gelecek olan eşyalarımız da bu şekildeydi. Peki bu göstermiş olduğum eşyalar içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan eşyalar mı? Evo kıyafet mi? Yoksa arkadaşlar yeni gelecek olan giriş animasyonu mu? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi ise tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.